2015'te çıkan serinin 4. filmi gerek eleştirmenler tarafından övgü yağmuruna tutuldu, gerekse de 6'sını kazandığı toplam 10 adet Oscar adaylığına sahip oldu. Ama izleyiciler konusundaysa iş bu kadar basit değildi. Belli bir kesim filmin övüldüğü kadar iyi olduğunu, serinin en iyi filmi olmayı bırakın son 10-15 yılın en iyi filmlerinden biri olduğunu savunurken belli bir kesimse bu filmin her 2-3 yılda bir çıkan Transformers'lardan hiçbir farkı olmayan bomboş bir aksiyon filmi olduğunu savundu. Eğer benim görüşlerimi merak ediyorsanız gelin videoya geçelim. Bugünkü konumuz 2015 yapımı Mad Max Fury Road.
Oh, what a day! What a lovely day!
Filme geçmeden önce sanırsam serinin geneliyle ilgili yorumlarımı söylemem daha doğru olur. İkinci film olan Road Warrior'ı sevmekle birlikte Mad Max benim herkes kadar ayılıp bayılarak izlediğim bir seri değil. 3 filmde dönemi için farklı konseptleri işlemeye çalışan ve ilgi çekici postapokaliptik dünyalara sahip olan filmler olsalar da biraz da dönem şartları yüzünden tam anlamıyla George Miller'ın kafasındakileri yansıtabildiği filmler değiller bana kalırsa. Gerek prodüksiyon, gerek yer yer oyunculuk, gerekse de senaryonun kurgulanış şekli konusunda ciddi hatalara sahip olan filmler hepsi. Haliyle şimdi yapacağım yorumlar Mad Max hayranı birinin değil, seriden o kadar da haz etmeyen birinin yorumları olacak. Eğer bu konuda anlaştıysak gelin senaryo ile başlayalım. Yani keşke anlatılabilecek bir senaryo olsaydı elimizde. Bu filmin bir senaryodan çok sadece bir konusu var. Max her zaman olduğu gibi kendi halinde takılırken bir savaş lordu olan Immortan Joe'nun adamları tarafından kaçırılır. Joe ile çalışan Furiosa Joe'nun eşlerini kaçırır ve bunun üzerine Joe Furiosa'nın peşine düşer. Max de bir şekilde olaya dahil olur ve Furiosa ile beraber çalışıp Joe'ya karşı mücadele ederler. Ve işte bütün senaryo bu. Hayır, senaryonun özeti değil. Gerçekten bütün senaryo bu. Filmin geri kalan bütün süresi kocaman bir araba takibi sahnesinden ibaret. Daha doğrusu birbirini takip eden birkaç kocaman araba takibi sahnesinden ibaret. Bunun haricinde ise karakterlerinin birbiriyle nasıl kaynaştığı tam anlatılmayan, bunu geçtim karakterlerini bile anlatmaya yeltenmeyen bir film var elimizde. Hatta görüyorum ve yükseltiyorum. Bu film daha reboot mu yoksa serinin devam filmi mi olduğunun bile farkında değil bana kalırsa. Eğer bu bir rebootsa neden Max'le ilgili hiçbir şey anlatılmıyor? Neden ilk 3 filmde işlenen bu güzelim metal punk postapokaliptik dünya ile ilgili bize çok az bilgi veriliyor? Veya neden film bize sanki her şeyi biliyormuşuz da öyle girişmişiz gibi davranıyor? Ha diyelim bu bir devam filmi. Yani Beyond Thunderdome'dan sonrasını anlatıyor. Ulan o zaman V8 Interceptor ne arıyor burada? İkinci filmde yok olan ve sözde türünün son örneği olan bu sevgili araç üçüncü filmde yoktu mesela. Eğer bu bir devam filmi ise Max o aralıkta yeni bir tane mi buldu? Ama bahsettiğim gibi bize son V8 Interceptor'ın ikinci filmdeki olduğu söylenmişti.
Tamir mi etti peki? E madem tamir etti, o zaman 3. filmde neden yoktu? Hadi diyelim yenisini bulmadı çünkü bu film 30 yıllık bir aradan sonra yeni izleyicileri de kendine çekmeye çalışmak için evreni sıfırlayan bir film. O zaman az önce bahsettiğim detayları neden bize anlatmıyor? Gerçi ilk 3 filmi izleyen birisi bile bu filmi tam olarak anlayamaz ki. Mesela bu karakterler kim? Yani ilk 3 filmde olmadıkları kesin. Film içerisinde de kim olduklarından bahsedilmiyor. Hikayede var olma sebeplerini anlayabiliyorum da hani bu karakterleri bize anlatsan daha hoş olmaz mıydı sevgili George Miller? Bu filmin senaryosu bana sanki bu şekilde yazılmaktansa bazı detayları eklemeyi unutmuşlar gibi geliyor. Filmin çekim sürecinin neredeyse 15 yıl sürdüğünü düşünürsek pek de şaşırtıcı olmaz aslında. Evet, şu ana kadar bahsetmedim ama araya birkaç yıllık aralarında girmesiyle beraber neredeyse 15 yılda çekildi bu sevgili film. Normalde Max rolünde tekrar Mel Gibson'ı göreceğimiz orijinal Fury Road filmi 2004 yılında çıkacaktı. Ama 11 Eylül saldırıları sonrasında gerek mevcut politik ortam, gerekse de zarar gören Amerika ekonomisi yüzünden film ertelenmek zorunda kaldı. O arada George Miller boş durmamak için Happy Feet'i çekti. Ardından Warner Bros'la bir Justice League filmi için anlaştı ve arkadan da yaşlanan Mel Gibson'ın yerine gizli gizli Heath Ledger'ı da yeni Max olmak için ikna etmeye çalışıyordu. Ama maalesef Gibson'ın Fury Road hayalleri Dark Knight'ın çıkmasıyla beraber bir kez daha suya düştü. Filmin çıkmasından kısa bir süre önce Ledger'ın hayatını kaybetmesi üzerine Miller hem yeni Max'ini kaybetti hem de Warner Bros. Ya öyle toplu süper kahraman filmiymiş falan çok kafa karıştırır bu. Dark Knight tuttu, biz bunun etinden kemiğinden daha faydalanırız dediği için elindeki Justice League filminden de oldu. İyi bari Mel Gibson'ı yeniden getireyim dedi ama aynı süreçte Gibson eşini dövdüğü için Hollywood'dan aforoz edildi. Bütün bunlara rağmen Tom Hardy'sinden Charlize Theron'una kadar bütün kadroyu, üstünde filmde kullanılan araçlara kadar bir şekilde her şeyi toplamayı başardı ama bu sefer de önüne elinde olmayan bir başka problem çıktı. Film normalde diğer Mad Max filmleri gibi Avustralya Broken Hill'de çekilecekti ama bütün bu karışıklıkların olduğu sırada Broken Hill'de daha önce bölgede görülmemiş türde sağanak yağışlar görüldü ve dümdüz çölü andıran bir araziyi bir anda yeşillik ve çiçek böcek kapladı. Miller geçicidir bu ya diye düşünüp yaklaşık 1,5 yıl boyunca bölgenin eski haline dönmesini bekledi ama bölge bir türlü normale dönmedi. Bunun üzerine bütün seti ve araçları Avustralya'dan Namibya'ya taşıdılar ve çekim süresini 5 aydan 4 aya indirdiler. İşte bütün bunları da ekleyince sanki bu filmin senaryosundaki bazı boşluklar ya sürecin uzunluğundan ötürü unutulup araya kaynamış ya da zaten çıkan zorluklar yüzünden çekim süresi de iyice kısalmışken bazı sahneler atılmış gibi hissettiriyor. Veya George Miller yaşının da etkisiyle demans hastası oldu ve yıllardır insanlardan bu gerçeği saklıyor. Sanırsam bunu asla bilemeyeceğiz. Bütün bu unutma ve demans hastası muhabbetini bir kenara bırakırsak yaptığım ufak bir araştırma sonrası aslında hikayenin bazı kısımlarının çizgi romanlar aracılığıyla anlatıldığını öğrendim. Bu çizgi romanları okumadım ama değinmek istediğim noktayla pek de bir alakaları yok zaten. Blair Witch videomu izlediyseniz o filmin senaryosunun transmedya şeklinde anlatıldığından bahsetmiştim. Ama o filmin bu metodu seçmesinin sebebi pazarlama stratejisiydi.
Mad Max'te ise böyle bir durum yok. Filmde anlatılmayan bu tarz detayları birkaç saniyeyle açıklayabilirlerdi ve biz de bu sayede film bittikten sonra kafamızda bir ton soru işaretiyle mal gibi ekrana bakıyor vaziyette kalmazdık. Film mevcut haliyle başlı başına bir film olmaktansa sanki Mad Max dizisinin herhangi bir bölümüymüş ve biz de bazı detayları halihazırda biliyor, diğer detayları ise ilerleyen bölümlerde öğrenecekmişiz gibi davranıyor. Filmin reboot mu yoksa devam filmi mi olduğu ile ilgili kafamı allak bullak eden bir diğer detaysa Immortan Joe'yu oynayan Hugh Bryan. Malum kendisi orijinal Mad Max filminin baş kötüsü Toe Cutter'ı da canlandırmıştı. Film boyunca bu detay hiçbir yere bağlanmıyor. Haliyle bu da filmle ilgili kafa karıştıran bir başka detay. Hani arka sokakları izlemiyoruz ki aynı kötü karakteri veya figüranı 15 kez kullansınlar.
Durumu yok ama.
Daha saçmasını söyleyeyim. Benim bir arkadaşım arka sokaklarda oynamıştı bir bölümde. Oynadığı bölümde ölmüştü. Sonra aynı adam tekrar oynadı, yine ölüyor. Adam sormuş. <laughs> Ben daha önce oynadım, öldüm falan, bir şey olmaz falan diyor.
Bu reboot mu devam filmi meselesi çok uzadığı için son bir cümleyle burayı bitiriyorum. Bu filmi anlamak için ilk 3 filme ihtiyacınız var ama bu film ilk 3 filmin devamıymış gibi değil de alakasız bir yan hikayeymiş gibi hissettiriyor. Karakterlere geçersek eğer başrolümüz olan Max'le başlayalım. Öncelikle kendisi filme ismini verse de pek başrol gibi sayılmaz ki bu yüzden birçok Mad Max hayranı bu filmden nefret ediyor. Bu duruma hem katılıyorum hem de katılmıyorum. Öncelikle bizim bildiğimiz Max bu değil diyen Mad Max fanları. Üzgünüm ama Max hep yan karaktermiş gibi duran bir karakterdi. Zaten Max'in olayı da biraz buydu. Max her bir macerasında biraz daha benzin bulup yoluna devam etmek isterken kendini bir anda savaşın ortasında bulurdu ve taraflardan birine yardım ederdi. Sonrasında ise sonsuza kadar sürecek olan yolculuğuna geri dönerdi. İlk filmde mesela herkesin hatırladığı o intikam kısımları ikinci yarının sonlarında yaşanıyor ve filmin geneline oranla oldukça kısa. İkinci filmde iki grup arasında çatışmada kalan Max, zorunluluktan ötürü taraflardan birinin yanında yer almak zorunda kalıyor ve film boyunca olayların içinde bulunmaktansa daha çok yan karakter gibi takılıyor. Üçüncü filmde ise Bartertown'daki çeşitli güçlerin mücadelesi arasında kalıyor ve yine bir şekilde olaya dahil oluyor. Yani anlayacağınız Max eski filmlerde de hiçbir zaman öyle Rambo gibi bir karakter olmadı. Haliyle Max'in ikinci plana düşmesi veya çok az diyaloğa sahip olması yeni bir şey değil. Katıldığım konuysa evet, bu benim pek tercih etmediğim bir karakter yazımı. Ben her zaman karakter hikayelerini olay veya durum hikayelerini tercih etmişimdir. Haliyle empati kuramadığım ve pek de işlenmeyen bir karakterin başrol olmasından pek memnun değilim. Max'in bu filmde diğer filmlerden farklı yaptığı esas şey ise konuşmayı unutmuş olması.
<laughs> Oldu olacak şey de yap Max. Hav hav au. Hani tamam, Max hiçbir zaman öyle çok sempatik veya samimi bir karakter olmadı da. Aga adamın konuşma yetisini niye aldınız? Film boyunca böyle ucube hırıltılar veya homurdanmalar çıkartıp duruyor. Max'i boş verip diğer üyelere geçersek onlarda da yine Max gibi bir arka planda kalma durumu var. Yani filmin esas başrolü Furiosa bile doğru düzgün işlenmiyor ki öne çıkabilsin. Filmin en fazla işlediği karakterine bile harcadığı süre en fazla 5 dakika. Bu yüzden hem karakterler hem de karakterlerin arasında kurdukları bağlar aşırı suni hissettiriyor. Bunun en bariz göze çarpanı ise Knox karakteri. Capable'la kaynaşmadan önce Joe'ya tapan sevgili Knox, Capable buna iki cilve yaptı diye bir anda bütün hayatını adadığı tanrısından vazgeçip bizimkilere yardımcı olma kararı alıyor. Hani bu sizin aklınıza yatıyorsa bir şey demiyorum ama benim aklıma pek yatmıyor. En azından filmde karakterin gitgeller yaşadığını, kendini ve varoluşunu sorguladığını görsek ve sonrasında bu değişimi yaşasa ona bile razıyım. Sonuçta filmdeki her bir karakteri çok detaylı işlemek zorunda değilsiniz. Ama en azından birkaç sahne görsek fena olmazdı sanki. Karakterleri bitirmeden söylemek istediğim son bir detay var. Joe'nun ölümü aşırı tırt. Yani burada Miller tanrıymış manrıymış boş işler bunlar gençler böyle öldürürler işte adamı falan mı demek istedi bilmiyorum ama film boyunca bu kadar tease edilen kötü karakterin tek bir sahnede harcanması komik. Aksiyona gelirsek bu film aksiyon dozajı konusunda gerçekten bırakın son yılları klasik 80'ler aksiyonlarını bile geride bırakacak kadar aksiyona boğuyor sizi. Başlangıçta bir 10 dakika, arada da bir 15 dakika verdiği aralar harici filmin geri kalan bütün sahneleri saf aksiyondan oluşuyor. İzleyicilerin büyük oranda ikiye ayrıldığı esas kısım da bu zaten. Kimisi aksiyon filmi işte çok fazla şey beklemeyeceksiniz, sonuçta bu bir dram filmi değil deyip filmi yere göğe sığdıramazken kimisi de filme Transformers muamelesi yapıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fury Road kesinlikle son 10-15 yılın en yerinde aksiyonlarından birine sahip. Neredeyse 1,5 saat boyunca aralıksız aksiyona boğulduğunuz bu filmde aksiyon anlarında hiç sıkılmıyor veya baygınlık geçirmiyorsunuz. Özellikle 2000'ler sonrası aksiyonun geldiği yerden Terminator videosunda biraz bahsetmiştim. Güncel aksiyon filmlerinin konusu olmadığı gibi aksiyonları da bana hep aşırı bayat geliyor. Bu filmin aksiyonu dediğim gibi inanılmaz başarılı ama evet burada bir amanın geleceği barizdi. Filmin tamamını kapsayan bu geniş aksiyon yüzünden öncesinde bahsettiğim senaryo ve karakter problemleri ortaya çıkıyor. Yani filme Transformers muamelesi yapanlar pek de haksız sayılmazlar. Tabii ki Fury Road güncel aksiyonlardan çok daha başarılı bir iş ama bahsettiğim gibi anlattığı hiçbir şey yok neredeyse bu filmin. Görsellik konusuna gelirsek konuşmama ne kadar gerek var bilmiyorum ama bu film enfes gözüküyor. Renk paletinin ve görselliğin çok iyi olması bir yana görsel efektler de inanılmaz iyiler. Bu filmle ilgili sürekli %80'i pratik efektle yapıldı gibi şeyler görüyorum ama öyle bir şey yok. Filmdeki bütün efektlerde CGI dokunuşu var ama bu dokunuşları o kadar yerinde yapmışlar ki hem pratik efektleri bozmamışlar hem de ortaya şahane bir görüntü çıkmış. Gaz ve toz bulutları, yıldızlar, patlama efektleri veya devasa çöl manzarasıyla filmin aksiyonundan bile daha ön plana çıkan en iyi özelliği bana kalırsa kesinlikle bu görselliği. Normalde bu tarz şeylerden videolarımda pek bahsetmem ama bu film İlk çıktığı dönem belli bir kesim tarafından fazla feminist olması üzerinden epey bir eleştirildi. Mad Max filminde nasıl baş karakter kadın olur, kadınlar nasıl erkekleri döver veya bütün filmde hep kadınları izliyoruz, finalde de onlar kazanıyor, lanet olası SJW'ler, amınıza koyayım sizin gibi bir ton anlamsız saçma sapan eleştiriye maruz kalmıştı. Max'in arka planda olması mevzusundan zaten bahsettim. Max'in olayı bu. Diğer konudaysa neden bu kadar ağlandığını anlamıyorum. Ha kadın bir karakter dövmüş olsun ha erkek bir karakter. Ne fark ediyor ki gerçekten? Kaldı ki filmde bazı sahnelerde kadınları bildiğiniz isimsiz figüranlarmış gibi öldürüyorlardı. Ha filmin vermek istediği mesajın feminist olduğunun farkındayım. Immortan Joe tarafından damızlık gibi kullanılan kadınlar yeter artık deyip bir başka kadın olan Furiosa'ya sığınıyor ve finalde de Joe'yu öldürüp Citadel'in başına geçiyor. Yani feminist mi? Evet. İzlerken gözünüze batıyor veya rahatsız ediyor mu? Hayır. Kaldı ki filmde Max'in Furiosa'ya bariz üstünlük kurduğu bir sahne bile var. Kısacası bu mevzuda aptal redneckler yine boş boş ağlıyorlar, başka bir şey değil. Kaldı ki Mad Max evreni zaten güçlü kadın karakterlere sahip bir evren. Aynı ikinci filmdeki Virginia Hey veya üçüncü filmdeki Tina Turner gibi. İşin özü şu. Video boyunca çok mızmızlanıp filmi fazla gömdüm gibi oldu. Ama Fury Road iyi bir film. Sadece eleştirmenlerin söylediği gibi 5 üzerinden 5, 100 üzerinden 100, yani bu kadar kusursuz bir yapım değil. Hatta epey kusurları olan bir yapım. 2015 yılı artık Michael Bay ve türevlerinin yarattığı görsel aksiyonun iyice bokunun çıktığı bir dönem olduğu için türdaşlarına oranla daha iyi bir atmosfer ve daha realistik bir görselliğe sahip olduğu için epey abartılsa da hayır, bu film sanıldığı kadar iyi değil. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben UCKA ve sıradaki videoda görüşmek üzere.